Yangın gecesinin mobese kayıtları. Ya bütün kameralarda sen varsın. Savcının bunu bilmesini istemezsin herhalde, değil mi? Kabul etmezsen Mustafa'nın yerine sen içeri girersin. Sonra da bir daha hiç dışarı çıkmazsın. Anladın mı? Aferin çocuk. Aferin.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Neyi?
Kendi oğluna tuzak kurmayı.
Her zaman öldürmek için değil, bazen de kurtarmak için tuzak kurar insan. Ya senin baban sana böyle şeyler hiç söylemiyor mu ha?